Şu an 2600 yılındayız. 3. Dünya Savaşı an itibariyle başladı. Amerika, Japonya, Rusya ve Çin tüm nükleer bombalarını Türkiye'ye hedefledi. Hayır, aman Allah'ım, bir tane daha geliyor. Evet, başlıyor. Şu an 11 Ekim 2023 yılındayız. Türkiye ile Fransa, İtalya, Japonya gibi devletlerle imzalanan Lozan Antlaşması'nın süresi bitti ve Türkiye özgürce yeraltı kaynakları bulma çabasıyla aramalar yaptı. Mersin ve Hatay arasındaki bölgede aşırı derecede petrol rezervi bulundu. Artık dünya üzerinde petrol kralı olarak bilinen ülke Arabistan değil, Türkiye. Bunun sonucunda Türkiye aşırı bir şekilde gelişmeye başladı. Ekonomi açısından, eğitim açısından, teknoloji açısından nereden bakarsanız bakın, Türkiye 1922 yılına kadar tüm dünyaya hükmeden Osmanlı İmparatorluğu gibi yeniden dünyaya hükmedecek konuma geliyordu. Fakat bu gelişme birçok ülkeyi rahatsız ediyordu. Tarih 19 Ağustos 2038. Türkiye dünyanın en gelişmiş ülkeleri arasında 4. sıraya kadar yükselmişti. Kendine diğer insanlardan üstün gören İsrail devleti ve dünyada İngiliz haricindeki herkese öldürmediği takdirde işlerinin rahat etmeyeceğini söyleyen İngiltere devleti hala savaşın sürdüğü Suriye bölgesinden Türkiye'ye giriş yaparak Mersin ve Hatay arasındaki petrol rezervlerini ele geçirmek için saldırmaya başladı. Tarih 1 Ocak 2047. Amerika, İsrail ve İngiliz devletleri Akdeniz bölgesinin çoğunu ele geçirmişlerdi ve hızla başkent Ankara'ya doğru ilerliyorlardı. Tarih 3 Kasım 2055. Türkiye tüm silah ve askeri gücünü kullanarak İsrail, İngiltere ve Amerika devletlerini Türkiye'den püskürtmeye başardı. Türkiye can kayıpları dışında ekonomik anlamda bu savaş olarak isimlendirilebilecek olaydan fazla etkilenmemişti. Fakat tam anlamıyla bu da hiçbir şeydi. Yıl 5 Şubat 2093. Dünya üzerinde petrol tükeniyor. Türk mühendisler tüm azimleriyle bor ile çalışan otomobil yapmaya çalışıyorlar. Yıl 13 Temmuz 2108. Türk mühendisler bunu başardılar. Artık dünyada tek bir yakıt var. Bor. Ve şöyle bir şey var ki dünya üzerindeki bor rezervlerinin %72'si Türkiye'de bulunuyor. Amerika, Japonya, Çin, İngiltere, Rusya gibi büyük devletlerin durumu gitgide daha da kötüye gidiyordu. Hepsi adeta ekonomik anlamda çöküş içindeydiler. Tarih 11 Mart 2300. Amerika hala dünyanın bir numaralı ülkesi.
Türkiye ise ikinci sıraya yerleşmiş durumda. Türkiye'nin nüfusu şu an tam 800 milyon. Düşünebiliyor musun? 800 milyon. Ve 800 milyon kişi Anadolu topraklarına zar zor sığıyorlar. Tarih 14 Nisan 2450. Amerika, Japonya, Çin, İngiltere ve Rusya artık bu durumu hazmedemiyor. Türkiye'ye saldırmak için planlar kuruyorlardı. Yıl 10 Kasım 2600. Üçüncü Dünya Savaşı an itibariyle başladı ve Amerika, Rusya, Japonya ve Çin tüm nükleer bombalarını Türkiye'ye doğru hedeflediler. Eğer bu hedeflerine ulaşırsa Anadolu'da bir tane çiçek bile hayatta kalamayacaktı. Fakat akıl almaz bir olay yaşandı. Nükleer bombalar yoldayken Türk hackerlar akıl almaz bir yöntemle düşman devletleri hacklediler ve hedeflerin yönlerini değiştirdiler. Ardından da uydularını, internet ağlarını hackleyerek iletişim kurulmasını engellemeye çalıştılar. Nükleer bombalar hızla Amerika'ya, Japonya'ya, Rusya'ya ve Çin'e doğru ilerliyordu. Adeta kendi silahlarıyla kendi kafalarına sıkmıştı. Evet, yıl 3100. Türkiye dünya üzerinde muhteşem bir toprak alanına sahip. Şu an Türkiye'nin nüfusu 3 milyar ve ekonomi, teknoloji, eğitim açısından dünyanın bir numaralı ülkesi. Yıl 9 Kasım 5400. Türkiye'nin nüfusu şu an 8 milyar. Dünyanın nüfusu ise şu an tam 70 milyar. Bu 70 milyar kişi dünyaya sığmıyor. Buna inanabiliyor musun? Adeta adım atacak yer yok. Tarih 3 Temmuz 6100. Türkiye ileri derecedeki teknolojisiyle robotlar yapmayı başardı. Bu robotları uzaya göndererek Mars'ta yaşamı sağlayacaktı. <laughs> Tarih 18 Ağustos 7500. Robotlar Mars'ta standart oksijen, yer çekimi ve basınç miktarını endeksledi. Tarih 6 Haziran 8400. Türkler ışınlanmayı buldu. Aa, hadi ama dostum. Senin 2005 yılında hayatını kaybetmiş babaannen küçükken ona ileride telefon icat edilecek, insanlar oradan birbirleriyle konuşabilecek dediklerinde inanıyor muydu sanki? Her neyse, dediğim gibi. Türkler ışınlanmayı buldular. Bu aslında cihaz gibi bir zımbırtı. İçine giriyorsun ve gitmek istediğin koordinatları yazıyorsun. 2 saniye sonra piu, işte oradasın. Bu kadar basit. Yıl 15 Ekim 9100. Türkiye dünyadaki kalabalıktan bunalan insanları Mars'a ışınladı. Dünya nüfusu şu an 35 milyar. Yani 70 milyar iken 35 milyara düşmüştü. Dünyadaki insanların yarısı Mars'a gitmişti. Tahmin edebileceğiniz gibi Mars'ın tüm toprakları Türkiye'ye aitti. Yıl 18 Aralık 9800. Teknoloji o kadar gelişmişti ki insanlar hafta sonları gezmek için göl kenarlarına değil, Samanyolu galaksisine yıldızları seyretmeye gidiyorlardı.
Tarih 1 Temmuz 9950. Dünyayı yöneten Türkler ve bazı gelişmiş devletler Samanyolu galaksisinin ötesine geçmeye çalıştılar. Fakat yaptıkları şey kendilerini uçurumdan aşağı bırakmakla aynı şeydi. Neden mi? Orada uzaylılar yaşıyor dostum. Yabancı birileri senin evinin yakınlarında dolaşsa rahatsız olmaz mısın? İnsanların yaklaşık 10.000 yıldan beri araştırdığı uzaylılar tıpkı insanlar gibiydi. Aileleri vardı, meslekleri vardı falan filan. Fakat şöyle diyelim. Mega insan. Yıl 1 Ocak 9998. Uzaylılar insanların yaşadığı dünyaya ve Mars'a saldırdılar. İnsanlar uzaylılara karşı çıkmak için ne kadar çalışsalar da başarısız oldular. Tarih 12 Ağustos 10.000. Artık bir tane bile insan hayatta değil. Tüm evrende sadece uzaylılar var. Düşünebiliyor musun? Herkes öldü. Ah, 5 dakika daha anne. Allah'ım çok kötü bir rüyaydı.
Run.